Bağırsak detoksu, kilo vermeye etkisi var mı? Bağırsak detoksu, sindirim sistemini toksinlerden arındırarak daha sağlıklı çalışmasını destekleyen bir yöntemdir. Bu süreç, bağırsak florasını dengelemeyi, sindirimi kolaylaştırmayı ve şişkinliği azaltmayı amaçlar. Ancak kilo kaybı üzerindeki etkisi tam olarak nasıl işler? Bağırsak detoksunda genellikle lif bakımından zengin besinler, fermente gıdalar, probiyotikler ve bol su tüketimi önerilir. Bu beslenme şekli sindirim sürecini düzenleyerek kabızlığı önleyebilir ve fazla suyun atılmasına yardımcı olabilir. Tartıda görülen hafifleme genellikle ödem kaybı ile ilgilidir ve gerçek yağ yakımı için tek başına yeterli değildir. Kalıcı kilo kaybı için bağırsak sağlığını destekleyen beslenme düzeni, egzersiz ve yeterli su tüketimi bir bütün halinde ele alınmalıdır. Bağırsak florası sadece sindirimi değil, bağışıklık sistemini ve genel enerji seviyelerini de etkiler. Bu yüzden sağlıklı bir bağırsak, genel yaşam kalitesini artırarak kilo yönetimini de kolaylaştırabilir. Özetle, bağırsak detoksu kilo vermeye dolaylı olarak katkı sağlayabilir. Ancak uzun vadede sürdürülebilir sonuçlar için sağlıklı yaşam alışkanlıkları ile desteklenmelidir. Bağırsaklarınıza iyi bakın, onlar da size iyi baksın.